A T V'nin sevilen programı Müge Anlı ile Tatlı Sert yeni sezona bugün başladı. Sezonun ilk bölümünde geçtiğimiz yılın çok konuşulan meselesi D J Gezgin cinayeti ele alındı. İşte detaylar.
Darp edildi.
Çenesinde kırık olduğu teyit ediliyor.
Ölüme terk edildi. Kokmasın diye çiçek gibi sulanan radyocu.
Her gün ama sabah kalktık mı şeye, çiçekleri sular gibi suluyorduk.
Mehmet Karahan cinayetinde kimlerin parmağı var?
Fatma ve Mehmet Karahan kardeşlerin annesi Raziye Hanım Manisa Turgutlu'daki baba evini satışa çıkartıyor. Mehmet'in de borçları varmış ya, Mehmet'e daha fazla para vermiş. O sırada da Cemal ile Fatma sevgili. Cemal buna sinirlendiği için Mehmet'i dövüyor. Çenesinde kırık olduğu teyit ediliyor. Kuvvetle muhtemel çenesi kırık olduğu için adam yemek de yiyememiş ve açlıktan ölmüş aslında.
Bir dakika. Sen numaranı değiştirdin mi?
Ge- Değiştirdim, değiştirmedim değil.
Değiştirdin. İyi dinle. Ondan sonra sen kızına bir video gönderdin mi?
Ne videosu yolladım?
Ya videoyu gönderdin. Daha videoyu açmadan videoyu sildin.
Tamam, burada ne var arkadaşlarım, bayan arkadaşlarım?
Ya ne gönderdin, neden sildin?
Niye ben ver, verdim? İstemedikten sonra arkadaşlarım niye silmişim?
Ya kızın senin arkadaşın değil, sen kızına gönderdin bunu.
Bir dakika, telefon numaranı değiştirdin mi?
Evet, değiştirdim.
E telefon numaranı değiştirdinse şimdi yaptığımız röportajda var. Nasıl o zaman Cemal Durmaz seni aradı? Sen o aradı diye tahmin ediyorsun bilinmeyen numaradan.
Hayır, ben o numarayı bilmiyorum gene. Kim aradı?
Abla buradan buradan gittiğimizden bu yana en az dört tane hat değiştirdi.
Gecenin üçünde aradı. Bir şey...
E dört tane hat değiştirdiyse o zaman sen
Hayır, değiştirmedim.
Ya
Cemal'le görüştün ki Cemal
Sorabilirsin.
kaç tane numaranı buldum senin ya?
seni aradı.
Fatma bir, Fatma iki, Fatma üç, Fatma dört, en son Fatma beş var cebimde.
Hayır, hiç bile.
Kendi söylediklerinizi bana yalan anlatmayın ne olur ya.
Numaradan aranmıştır diye.
Kendi söylediklerinizi söylüyorum. Bu arada Fatma abla yeniden hastalandı. Ne olmuş? <laughs> Evren diyor ki bir şey yok öyle. Fatma abla gel, vallahi ben seni hastaneye götüreceğim ama baştan sona bir check-up mı yaptıracağız artık, ne yapacağız, gel. He? Ben unutmuşum ha Fatma ablanın bu halini. Evet. <laughs> Ya seviyorum da biliyor musun?